Hoppa! Hadi bakalım indirin kağıtları. İndir, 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 indir. İndir. Ne oldu lan? Yandınız mı? Yandın mı? Yandınız mı? Yandın mı sen de Aytaç? He? Yine mi kaybettin Aytaç? <laughs> Aytaç diz. Şu kartları da diz bakayım, hadi sıra sende.
Ne oluyor lan burada? Senin içinde biriktiririm koyu kumbara. Oğlum ben senin ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Bak Aytaç'a kumar oynatma. Vallahi sana şans öpücüğü veririm bak.
Benim masamdaki oyunu bozacak kişiyi ben de masama çıkartıp oynatırım. Senin masan mı iyi oğlum? Allah Allah! Düzgünü bırak git burada, yoksa bak seni asgari ücretle namıma çalıştırırım burada.
Bırakmam. Senin o namını da alır, koşu bandında yürütürüm. Yağlı Bilal. Aytaç terk yiyor. Oğlum terk yiyor. Kalk lan terbiyesiz. Şüküfe seni bekliyor.
Bak.
Ne var?
Onu senin yanına koydum. Ama bu durumu senin yerine koyar mıyım bilmem. Var mı lan öyle alt tabandan cızırdamak ha? Bandrolsüz. Hasta mısın lan? Ha? İndir bunu.
Hadi, hadi, hadi. Ne demişler? Bazen insanın elinde değildir kokmak. Kimine deodorant verirsin, kimine tokmak.
Ha, duydun mu?
Bana mı tokmak dedi? Görüşeceğiz seninle. Görüşeceğiz. Planlarım döner tepikledi Lala. Eğer ki Zeynep göz göre göre elimden kayarsa... Ben de bu mahalleye kayak tesisi kurar kayarım lan. Ne demek ne yapacağız oğlum? Ben nereden bileyim? Allah Allah! Yakışıklı olan benim burada, beyinde sen olsan. Anam. Anam. Anam bir kafam tepikledi. Anam. Buldum Lala. Oğlum bana bak. Bu Aytaç'ın kumar hastalığını böyle dürterek nüksettirmemiz imkansız. Dürtmeyeceğiz. Saplayacağız. Bu Aytaç'ı biz kumarhaneye götüreceğiz. Ha? Ama bir dakika. Olmaz ki, ben İstanbul'da hiçbir kumarhaneye giremem ki. Hepsine borç taktım. Açılış Tabii oğlum ya, tabii ki. Biz açacağız kumarhaneyi, evet. Ama nerede? Aha, aha, aha. Onu da ben buldum. Onu da ben buldum. Bizim beyaz eşya deposunda açacağız. Çok güzel. Böyle güzel şekilli bir tarzı da olur. Yürü gidelim. Yürü gidelim. Allah'ım yürü gidelim. Bulduk, çok güzel, yürü.
Ya babaanne bak ben abaküs kafamı senden almışım zaten. Ürününü yaşat. Hadi oynayıver şu filmde. İç dünyanı yansıtıver. Zaten kısa film.
Lan mini gavur. Ben iç dünyamı yazsam kısa film mi olur ha? Testere serisi olur benden, testere. Doktor avradım ben.
Ya vay arkadaş ya. Vay arkadaş. Zaten duygusal olarak zor bir durumdayım diyorum. Yabancı aileler bebelerine bu tip konuda böyle mi davranıyorlar? Böyle mi yardım ediyorlar? Nerelere isyan eden ben ya?
Bakın, düğün için yepyeni kıyafetler kiraladık.
Vay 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 vay.
Ay üstüme iyilik, sağlık evladım, düğün için üst baş mı kiralanırmış? Bari altını da takmayın, gidin onu da kiralayın.
Ya varmayın çocukların üstüne. Ne güzel olmuş işte ya.
Ay anne düğün çok lüks bir yerde. Kaç yılda bir gelir ki böyle bir etkinlik zaten. Hem Mürsel de bir günlük araba kiraladı.
Bizim gavur damat iş bitirici olmuş.
Yalnız ben araba işini halledemedim. Ama problem değil kurabiyem. What? Nedir ki mesafe yani şuradan yürüyerek bir saat.
Ay Mürsel ya ben bir saat yürüyemem öyle kavimler göçü gibi ya.
Tamam kurabiyem, vardığımız yerde böyle arabadan iniyormuş gibi yaparız. Hop iki kat daha mürasel.
Ya, ya, ya!
Ya, üf ya, üf ya. Yine beceremedim ya. İçim sıkıldı, içim karardı.
Zekai gel oğlum gel bak enişten iç dünyasını yansıtıyor. Gel çekiver.
Gel çek.
Lala, biri dükkanın önüne mal mı yığmış nedir? Ha? <laughs> Hayırdır Midilli, ne işin var burada bakayım?
Ulan! Yaklaşmayın vallahi billahi sıkarım ha. Geç de şöyle. Lan geç lan. Bak içinde vallahi var ya çeşme suyu var. İçinde haberiniz olsun ha. Beni buraya Ekber dayı koydu. Bekçi olarak anladın? Depoyu öz oğlumdan bile koru dedi. Alma dedi öz oğlumu içeri dedi. Vallahi sıkarım ağzınızın içine ha.
Ya tamam be oğlum ya, Allah Allah. Dur bir dakika.
Beni de buraya babam gönderdi. Dedi ki git o depoya dedi, bir bak dedi. Depoya bir müessese kur dedi. Ulvi'yi de dedi, müessesenin başına güvenlik şefi yap dedi. Yeni bebesi olacak, yazık dedi.
Vallahi mi?
Vallahi.
Vay ya. Eko çok babacan bir adam ya, yemin ediyorum ha. Vallahi biliyordum ya. Biliyorum, şüpheleniyordum ama galiba Eko benim gerçek babam olabilir ya. Bir şey diyeceğim. Senin annenin önceden böyle bir ilişkisi var mıymış, bir şeyler yaşadığı falan?
Şimdi var ya, ağzının içine kapan kurarım, ağzını açınca yırtılırsın ha. Allah Allah. Ben neden seninle aynı soydan geleyim oğlum? Ben geri dönerim o soya. Neyse. Ulviciğim. Tabii bütün burada olup bitenleri Sevim'e anlatmıyorsun değil mi? Maazallah zamanı gelmeden çocuğuna ateş eder. Zaten iş yerinde olup bitenleri karılarımıza anlatmıyoruz. Laf ederler.
Laf mı çıkar?
Çıkar maazallah. Çekil bakayım.
Geç geç. <laughs> Laf çıkmasın hacı.
Bu gece Sol evinde çalıyoruz. Orada olmayı unutma bebeğim.
Merhaba, Peabody'ye hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Mesela bize en iyi 3 suite'i vererek yardımcı olabilirsin bebeğim.
Size yardımcı olmaktan mutluluk duyacağım. Kimliklerinizi görebilir miyim?
Elbette. Al.
İyi akşamlar.
Benim ve annem Louis.
Tamam, Bay Henderson.
İşte o benim.
Bana bir saniye izin verebilir misiniz?
Elbette.
Bir tane film izleyelim mi? Romantik komedi. Ya aslında bu filmlerde komik bir şey yok ha. Romantizmi aşırıya kaçırınca komik oluyor ama ha.
Yo, bence var. Ben bugün bir örneğini yaşadım. Cevahir diye biri bugün eczanede tam romantikleşiyordu ki eski sevgilisinden telefon geldi. O da fırlatılmış gibi koşup gitti. Al sana romantik komedi.
Ya yok sahne dünyam o biraz şey olmuş ya, o romantik trajedi olmuş. Zeynep, ben vallahi buluşmadım Şüküfe'yle ya. Ya kendi kulağımı ısırayım ki buluşmadım bak.
Tabii tabii. Ulvi ile buluştun değil mi? Ben de bunu yedim. Her şey gözümün önünde cereyan etti.
İşte gözünü ceryan çarpmış senin, yüksek gerilimim.
Ya bak aramızda kalsın. Şüküfe'nin kocası var bir tane.
Genelde bir tane olur zaten.
Ya dur bir lafımı kesme ya kesmece karpuzum. Ya olayın aslı şu. Ya bunun kocası kumar bağımlısı, tamam mı? Bunların arası bozulmuş. Ben de elemana kanat geriyorum araları düzelsin diye. İşte bütün çırpınışım bu. Canın sıkılırsa izlersin.
Ha! Ha! Ha!
Ana! Vay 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 vay! Pürüzsüzlüğü kes ya! Yavru vatan gibi acı! Mekan çok güzel biliyor. Cennet olsun mekanın.
Vay be! Vay be! Adama bak be! <laughs> Jean-Pierre değil, Kurpiyer oldu be! Aslanım benim, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Allah'ım! Allah'ım yarabbim. Ömrüm boyunca kumarhane masalarında ütüldüm durdum. En sonunda benim de böyle küçük bir kumarhanem oluverdi işte. <laughs> İnşallah bunu da kumar masasında kaybederim ha? Tabii canım. Bana da bu yakışır zaten. <laughs>
Üzülme biliyor ya. İnşallah vallahi var ya, bütün mal varlığını kumarda kaybeder.
Amin amin. Neyse. Ben Eko'yu kaybetmeyeyim. O benim bütün veli zimmetim. <laughs> Artık asıl planımıza bakalım.
Bir bardak bana versene.
İlgilen Lala.
Vay Cevahir. İlk defa benden önce gelmişsin eczaneye.
Guten Morgen. Bundan sonra böyle. Birinci. Ben önce geleceğim. Gün boyu da dükkandan dışarı çıkmayacağım. İç dinamitim.
Hadi oradan. Biri Şüküfe desin hemen gidersin.
Ya deseler ki Ulvi bilimsel bir çalışma yaptı, Nobel aldı. Vallahi gidip bakmam ya. Zaten bizim yetersiz yerde Nobel bulsa alır ceviz kırar onunla ya. <laughs> Hadi geç çıkart çıkart üstünü. Hadi. Koş.
Bilal, beni niye buraya getirdin ya? Benim işim var gücüm var kardeşim.
Lan oğlum. Allah Allah, ben adamı ısırmam, korkma. Yeni bir mekan açtık kendimize, fikrini soralım dedik. Sen Las Vegas görmüş bir adamsın. Değil mi yani? Şöyle bir akıl fikir ver bakalım Türk yatırımcısına.
Abi ben o işten anlamam ki ya. Ben kan uzmanıyım.
Yavrum benim, burası da güzel işte, kan emici mekanı ya. Allah Allah, gel bakayım, gel öyle uzak durma. Yeni gelin gibi. Şöyle dokun bakayım şu aletlere, edevatlara, ondan sonra git.
Yok ben oynamayacağım ya.
Ya Allah'ım ya. <laughs> Tamam ya, oynama sen yine playboy kardeşim benim. Bak bakayım şu fişlere. Bak bakayım satın alınıyor mu alınmıyor mu? Satın alınıyorsa bir satın al ya.
Ver ulan oradan bana. Ver fiş ver.
Ver be, ver be. Evet beyler, hoş geldiniz. Evet bakalım, evet. Ha, neymiş, al. Al şunları da al ver ona. Ha.
Yap abi çiçek yap şuraya.
Yap ha, çiçek yap, çiçek ha.
Heh, hadi Rıfat amcama da selam söyle. Yalnız abla şu ilacı atına vermesin, tamam mı? Hızlı koşmaz. Vallahi takılır düşer beşinci ayağına, dikkat ha.
Evet, maşallah, maşallah. Pek yakışıyorsunuz birbirinize, pek.
Teşekkür ederiz.
Hadi kolay gelsin.
Bal dudak.
Günler.
<laughs> Begonyam. Bak gördün mü, teyze de yakıştırdı gitti. Ya. Alo. Hala içinde bana karşı şüphe var mı? Seni sevdiğimi anlaman için daha ne yapayım acaba? Ne yapayım? Buldum. Vallahi buldum. Senin için LGS'ye girip eczacılık fakültesini kazanırım ya. Vallahi de billahi de kazanırım ya. Ya düşün bak. Sevgimin sana karşı kaç basamak olduğunu anla. %1'lik dilimim.
Tamam Cevahir, utandırma beni. Ben kendimi kelimelerle ifade edemem böyle durumlarda. O yüzden
Ay yanım ay.
bekle beni burada 10 dakika.
Oğlum çek şu mutlu anını be.
Ceva. Ay Ceva kardeşim ya. <laughs> Çok özledim seni ortağım. Benim kardeşliğim mesafe tanımaz. Az önce lavuğun biri Amerika'da ne kadar mesafe var diye sordu, tamam mı? Ben dedim tanımam aga. Ben dedim Ceva'yı bilirim, Ceva'yı tanırım. Üstüme sürdü lavuk ya.
Lan betersiz. Bu takımı kim sürdü senin üstüne?
Aleplerin depoda bekçiliğe başladım ortağım, duymadın mı ya? Ardından Bilo geldi tamam mı? Kumarhane açtı oraya. Güvenin şefi oldum Cevo orada. Meğer ben neymişim ya? Beni bir gör ha. Aytaç da geldi peşinden.
Ne Aytaç'ı lan?
Ha? Vallahi çok beğendi mekanı ya. 4 kişi yorum yaptı ortağım, 4 kişi. Yorumları gör.
Ne kumarhanesi lan, ne Aytaç'ı oğlum? Sen tuzağı fark etmedin mi lan buzağı?
Fark etmem mi ortağım ya? Süper Mario oyunu var ya. İşte onda prensese gelmeden ateş atıyorlar. İşte orada zıplamak lazım. Boing. <laughs>
Lan senin joystick'in kurusun he mi? Uğurlu taşı mezar taşı olan Ulvi. Tuvaleti dışarıdan kilitleyen Ulvi, geri zekalı. Balçık! Bekle lan beni burada.
Tripleri kesti ya. Bu da Şükuf gelince iyice böyle aşırı talepten arzı kudurdu ha.
Ya bırak!
Ya gelsene ya şu depoya, bir dakika gel diyorum.
Aa!
Sen bana hala direnç gösteriyorsun ya.
Bana bak Bilal. Gene beni depoya falan öyle kaçırmaya çalışırsan bu sefer öyle uyarıyla, azarla, tazirle falan yırtamazsın. Vallahi direkt polise veririm seni ha.
Bak, ben adam kaçırmaktan içeride yattım. Artık hiçbir haz almıyorum insan alıkoymaktan. Ya ben sana hayatını değiştirecek bir şey göstereceğim diyorum. Ya değiştirsene şu hayatını. Ha? Her yıl aynı hayat. Gel bakayım şu depoya. Gel ya bizim depo gel.
Ay çekiştirme, geliyorum.
Gel şuna. Bir siyah daha gel. Hadi. Hadi. Şüküfe bak. En sonunda kendime ait bir iş yeri açtım. Artık burada beyaz eşya değil, bembeyaz hayaller satıyorum. Anam! Anam, o Aytaç değil mi ya?
Ne?
Ya ne işi var bunun burada? Ben kaç kere dedim bunu almayın buraya. Lan mazot!
Çekil bakayım şuradan. Aytaç. Allah cezanı vermesin değil mi? Hani bana söz vermiştin ha? Bu mu verdiğin söz?
Şüküfe elimde değil, elime bir geldi. Bak burada da siyah geldi bak.
Demek elin iyi geldi öyle mi? O zaman boşanma celbi de eline geldiğinde iyi oynarsın.
Aa yok yok, bir dakika bir dakika, olmaz olmaz öyle. Ben batakhanemde yuva falan yıktırtmam. Hadi gel gel Şüküfeciğim, gel canım gel.
Şüküfe.
Cevahir, Şüküfe benden boşanacak.
Ağlama lan, eşek kadar adamsın. Boyundan posundan utan. Oğlum ben sana oyun oynama demedim mi ha? Havyar!
Cevahir, Şüküfe benden boşanacak diyorum ya.
Burası İstanbul lan. Miami'ye de benzemez, Pensilvanya'ya da. YouTube verir adamı. Dikel lan ayağa, ayağa dikel. Düş önüme.
Kassa kazandı.
Selamun aleyküm. Filmimiz geldi. <laughs> Demir abi. Herkese benden 1 lira, riyakarlara 2 lira. <laughs>
Bilal, oğlum, Mürsel'in bir geceliğine arabaya ihtiyacı varmış. Versene.
Ya Demir abi, koy Bilal beni çıkar amaçlı kullanır. Niye dedin ki ona? Lan yürü git vallahi cetvelimi yuvarlak açarım sende ha. Hop korun Mürsel.
Lan sütlaç! Oh! Yavrum benim. Öyle bir yumuşak hanıma denk geldin ki. Plan mayaladım ve de tuttu. Bundan sonra mahallenin en mutlusu sen değil, ben olacağım. Bu yüzden de sana bu arabayı veriyorum.
<laughs> Ya koy Bilal, İyilik yapmayı başardın. Artık sen de şirinleri görebilirsin.
İnşallah, inşallah, inşallah. Bak lan, bana bak Pasifik. Bu benim hayatımdaki 5. arabam. Eğer bu arabanın başına bir şey gelirse seni de haremime katarım, haberin ola. Yürü git lan, yürü git lan, yürü git. <laughs>
Üzülme komşu kızı. Aytaç'ın suçu yok. Zaafı var. O pullu Bilal de yavrucağın zaafına yapıştırıyor. Bilerek nefsine orta açıyor.
Mesele sadece kumar meselesi değil ki Cevahir.
Yoksa kaçak bufalo mu kesiyor o aykaç?
Ben seni hiç unutamadım Cevahir. Yazdığın o mektubu da bir türlü aklımdan silemedim. Hani diyordun ya mektubunda, aşk imkanla inkar arasındadır diye. Benim imkanım seni sevdiğimi inkar etmeye yetmedi Cevahir.
Ben de kumarı bahane edip koşup sana geldim. Ben seni çok özledim Cevahir. Şakalarını da özledim. Aşk şiirlerini de.
Bu işin artık şakası yok Şuküfe. Ama ben gene şiir yazmaya devam ettim. Hasretin soğukluğundan yılmış, bezilmiş. Sevdanın tadı zindanlardan rezilmiş. Damarlarımda dolaşırken aç geceler, aşkın fakir soframda ezilmiş.
Bu aşk şiiri değil ki Cevahir.
Olmaz ki. Eğer uçup gitmeseydin beraber olacaktık. Belki evlenecektik, çocuğumuz olacaktı komşu kızı. Senin yerin göynümün salonunda. Ama ben o odayı kilitleyip çıktım. Bir süre antrede dolandım. Küçük bir eczacı dolabı gördüm. İçini bir açtım ki ilacım orada. O gece gördüğün kız vardı ya, eczacı kız. Ben onu seviyorum. Zeynep'i seviyorum.
Ben buralardan uçar giderken içimde bir ağırlık vardı Cevahir. Sandım ki o ağırlığı atmadan kalkmaz uçak. Ama kalktı uçak.
Bazen verdiğimiz bir karar yer çekimine de direniyor, aşk çekimine de. Gönlüne bir eczacının pansuman yapması isabet olmuş Cevahir. Allah mutlu mesut etsin. Demek ki bu son görüşmemiz ha?
Neyse ben gideyim Şuküfe. Aytaç iyi adam, düzgün adam. İniş çıkış olur hep. Yani herkes de olur. Ülkemiz engebeli ve dağlık.